Bir zamanlar Himalayaların kalbinde yer alan küçük bir köyde bir bilge yaşardı. O, bilgeliği ve bilgisiyle ünlüydü ve insanlar uzak diyarlardan çeşitli konularda tavsiye almak için ona gelirdi. Bir gün Arjun adında genç bir adam bilgeyi görmeye geldi. Kafası karışmış ve huzursuzdu. İyi alışkanlıklar geliştirmek ve kötü alışkanlıklardan kurtulmak konusunda bilgenin rehberliğine ihtiyaç duyuyordu. Bilge, Arjun'un sıkıntılarını sabırla dinledi ve bilgeliğini bir hikaye aracılığıyla aktarmaya karar verdi.
Sevgili dostlarım, etrafıma toplanın. Size iyi alışkanlıkları nasıl geliştireceğinizi anlamanıza yardımcı olacak bir hikaye anlatacağım.
Dedi Bilge. Köylüler etrafına toplandı ve Bilge hikayesine başladı.
Bir zamanlar uzak bir diyarda cömertliği ve nezaketiyle ünlü bir kral yaşardı. Bir gün bir bilge kralı görmeye geldi ve ona kişinin alışkanlıklarını değiştirme gücüne sahip sihirli bir yüzük sundu. Kral yüzüğün gücünü açıklamasını istedi. Bilge şöyle açıkladı. Eğer bir kişi yüzüğü takar ve iyi bir alışkanlık edinirse yüzük parlayacak ve büyüyecek. Ancak eğer kişi kötü alışkanlıklara yönelirse yüzük küçülecek ve parlaklığını kaybedecek. Kral bu duruma çok sevindi ve yüzüğü taktı. İyi alışkanlıklar edinmeye karar verdi ve her sabah erken kalkma alışkanlığıyla başladı. Şafak vakti uyanır ve bahçede yürüyüş yapardı. Yüzük parladı ve büyüdü, kral ilerlemesinden memnundu. Ancak zamanla kral rehavete kapıldı ve erken kalkmayı bıraktı. Abur cubur yemeye ve uzun saatler boyunca televizyon izlemeye başladı. Yüzük küçüldü ve kral hatasını fark etti. Yeniden doğru yola dönmeye karar verdi ve egzersiz yapma ve kitap okuma gibi iyi alışkanlıklar edindi. Yüzük yeniden parladı ve büyüdü. Kral değerli bir ders öğrenmişti.
Dedi Bilge hikayesini tamamlayarak.
Kötü alışkanlıklara düşmek kolaydır ancak iyi alışkanlıklar edinmek için sürekli çaba ve disiplin gerektirir. Anahtar kelime küçük adımlarla başlamak, tutarlı olmak ve bir alışkanlığa odaklanmaktır. Bu şekilde mutlu ve tatmin edici bir yaşam sürebilecek iyi alışkanlıklar geliştirebiliriz.
Arjun, Bilge'nin hikayesinden ilham aldı ve tavsiyelerini takip etmeye karar verdi. Her sabah erken kalkma hedefiyle küçük adımlarla başladı. Hızlı bir yürüyüş yapar ve ondan sonra meditasyon yapardı. Bu da hedeflerine odaklanmasına ve dikkatini dağıtmamasına yardımcı oldu. Zamanla Arjun'un alışkanlıkları değişmeye başladı ve işinde daha üretken ve verimli hale geldi. Hobilerine ve sevdikleriyle vakit geçirmeye daha fazla zaman ayırabildi. Bilge'nin hikayesinden birçok ders öğrendik. İlk olarak iyi alışkanlıklar geliştirmek, kişisel gelişim ve başarı için önemlidir. Bu sürekli çaba ve disiplin gerektirir ve küçük adımlarla başlamak, bir alışkanlığa odaklanmak önemlidir. İkinci olarak kötü alışkanlıklara düşmek kolaydır. Ancak bunlar sürekli çaba ve disiplinle üstesinden gelinebilir. Üçüncü olarak kişisel gelişim ve iyi olma hali için öz bakım çok önemlidir. Meditasyon, egzersiz ve sağlıklı alışkanlıklar yoluyla kendimize iyi bakmak, iyi alışkanlıkları beslememize ve daha tatmin edici bir yaşam sürmemize yardımcı olabilir. Bilge'nin hikayesi bize iyi alışkanlıklar geliştirmenin kişisel gelişim ve başarı için önemli olduğunu öğretir. Küçük adımlarla Başlamak, tutarlı olmak ve bir alışkanlığa odaklanmak önemlidir. Bu şekilde kötü alışkanlıkların üstesinden gelebilir ve mutlu ve tatmin edici bir yaşam sürebileceğimiz iyi alışkanlıklar geliştirebiliriz. Ayrıca öz bakımın iyi alışkanlıkları beslemek ve tatmin edici bir yaşam sürmek için önemli olduğunu unutmamalıyız. Hikaye ayrıca değerli içgörüler ve tavsiyeler sunabilecek bilge mentorlardan veya bilgelikten rehberlik almanın önemini vurgular. Kötü alışkanlıklarla mücadele ederken ve iyi alışkanlıklar geliştirmek için rehberliğe ihtiyaç duyduğumuzda yardım aramak önemlidir. Bu hikayeden çıkarılabilecek bir diğer ders hesap verebilirliğin gücüdür. Kralın yüzüğü, eylemleri için onu sorumlu tuttuğu gibi biz de ilerlememizi takip ederek ve arkadaşlarımızdan, ailemizden veya mentorlardan geri bildirim alarak kendimizi sorumlu tutabiliriz. Günümüzün hızlı dünyasında kötü alışkanlıklara düşmek ve hedeflerimizi kaybetmek kolaydır. Ancak bilgenin tavsiyelerini takip ederek ve iyi alışkanlıklar geliştirmeye odaklanarak zorluklarımızın üstesinden gelebilir ve mutlu ve tatmin edici bir yaşam sürebiliriz.